Ne oldu anneciğim?
İyileştim ben.
Anlamadım.
İyileştim.
İyileştin mi?
Hı.
Emin misin?
Hı.
Peki kakan su gibi mi yoksa normal mi?
Normal.
Emin misin?
Hı hı.
Doğruyu mu söylüyorsun?
Hı hı.
Şimdi yiyebilir misin yani cipsi?
Hı hı. Hı.
Doğruyu söylüyorsun bana. Karnın da ağrımayacak artık, öyle mi?
Hı hı. Tamam. Tamam, tamam.
Karnın ağrırsa ne yapacağız peki?
Ayağımı yapacağım.
Eminsin.
Hı hı.
Ama sanki senin kakan hala sulu. Su gibi.
Hı.
Doğru söylüyor mu? Kim doğru söylüyor? Ben mi sen mi? Ne?
2, 2, 2.
İki ne?
1, 1, 1.
Yani onları yiyeceksin. İki tane yiyeceksin. Başka yemeyeceksin.
Hı hı. Anne. Anne. Ne şarkı koymuşlar?
He, kapalı demek o.
Ne? Sesini açacağım sonra.
Neyin sesini açayım?
Bu.
O ne?
Bunun sesini aç.
O nedir? Onun adı.
Ayağım kutum bucuk.
Tamam, televizyonun mu sesini açayım?
Hı hı.
Tamam. Yedin mi cipsini, bitti mi? Onu da yiyeceksin. Sadece o değil mi? Başka yok. Bu son cipsin mi? Aha, önüne düştü. Tişörtüne düştü. Aa, buldu hemen. Hemen buldu. Aa, Aytuğ başka cips yemiyor. Sonuncuyu yiyor. Sonuncu cipsini mi yiyorsun oğlum? Aha, düştü gene. Nereye düştü acaba cips? <laughs> Hemen de biliyorsun ya. Konu cips olunca kaç tane yiyeceksin?
3.
Bir tane daha yiyeceksin, 3 olacak öyle mi? Tamam, al bakalım bir tane daha. Beni kandırıyorsun sanki. Öyle öyle bitireceksin o cipsi.
Kayım kayım.
Karnın ağrıyor mu?
Abi.
Tamam, ağrırsa görüşürüz.
Neden? Kaymazsa.
Su içeyim. <laughs> Su içeyim.
<laughs> Su içersin. Karnın ağrınca su içeceksin. Wow, iyi fikir. Su içince geçecek mi karnının ağrısı?
Hı hı.
Eminsin. Niye önceden karnın ağrınca su içmedin geçmesi için?
Üç. Üç oldu.
Evet, bitti mi şimdi?
Çok oldu. Üç.
Evet, 3 çok oldu.
Ne?
Yeter değil mi?
Hı.
Yeter mi anneciğim?
Nasıl kapatıyor?
Ben kapatabilirim. Sonra yersin değil mi? Başka zaman. Hepsini şimdi yersek karnımız ağrır. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi
Aferin, ellerinde sürmüyor benim oğlum. Oo, su içiyor. Neden su içiyorsun Aytun Ali'cim peki? Helal. Helal. Ne oldu?
öskürdüm.